Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber konuşamıyorum arkadaşlar. Kanalda Minecraft'ın ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evim için eşya topluyorum. Woo! Çok komik. Ha, çok komik. Arkadaşlar hemencecik bir evimi göstereceğim. Bu arada elmas da kazandım. Bayağı bir zırhım da oldu. Mağaraya girdim arkadaşlar. Bayağı bir kasıldım. Rebaz arada sırada oyuna giriyor arkadaşlar. Geçen beni öldürmüştü. Ben de sonra intikamımı aldım arkadaşlar. Bir şekilde öldürdüm. Aslında bir keresinde Creative'e girip onu öldürmüşüm de o sadece bir kereydi ama arkadaşlar. Sadece bir kere yaptım. Bir daha da yapmadım arkadaşlar. Ve söz ki Creative'e geçmeyeceğim. Söz arkadaşlar. Sözümden çıkarsam abonelikten çıkın. Hadi bakalım. Lütfen çıkmayın ama. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi size bu arada bir şey göstereceğim. Hepinizin çok beğen... Arkadaşlar görmediniz, görmediniz, görmediniz olarak sayacağım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mob farmımız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada mob, bu arada arkadaşlar Rebaz oyuna girmiştim. Oğlum ben nasıl aldım lan bunu? 3 uçlu mızrak. Yok tek. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mob farmımız misler gibi çalışıyor arkadaşlar. Bu arada buradan 18 XP kastım arkadaşlar. 18 XP kastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada misler gibi çalışıyor. Yani çok iyi arkadaşlar. Geceleri daha çok geliyor arkadaşlar. Geçen de bozmuştu arkadaşlar. İçeri girdim öyle az kalsın ölüyordum lan. İki canla falan kurtulmuştum. Tamir edebildim arkadaşlar ama. Yanımda taş almıştım ve çıkmıştım. Bu arada arkadaşlar bugün şey yapacağım. Evim için eşya topluyorum videosu. Yes. Arkadaşlar hemencecik ben uyumaya gidiyorum. Arkadaşlar çünkü çok gece oldu. Bu arada arkadaşlar bayağı bir geliştim. 7 tane elmasım var. Ve arkadaşlar servet 3 basabiliyorum şu anda. İşte basamıyorum. Servet 3 bastıktan sonra bu araya inip misler gibi elmas kazacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar merak etmeyin. Yok merak etmeyin. <laughs> Arkadaşlar merak etmeyin. Misler gibi kasacağım. Yani ilk hilesiz şeyim. Tabii sadece bir kere girdim. Onda da yani <laughs> hiçbir şey almadım sayılır. Ne zaman girsem arkadaşlar bir şey alıyorum yani kreatife. Dayanamıyorum ama bu sefer dayanabildim ve girmedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mob farmımız misler gibi çalışıyor. Burada arkadaşlar bayağı bir ok topluyorum. Hem şeyi topluyorum. Arkadaşlar hem ok topluyorum. Hem demir de bazen çıkıyor. Hem patates de topluyorum. Patates nasıl mı topluyorum diye sorarsanız zombiler ölüyor ve bazen patates çıkıyor arkadaşlar. Bu arada o yanda poşet var. Ayağım ikide bir değiyor arkadaşlar. Ondan ses geliyor bu arada.
O yüzden de ben başka bir yere gideceğim sanırım. Neyse arkadaşlar gitmeyeyim ya. Burada iyiyimdir. Bir arkadaşlar sağ elimle oynuyorum. Tek elle oynuyorum şu anda arkadaşlar. Nasıl mı tek elle oynuyorum? Çünkü benim sol elimde arkadaşlar şey var. <clears throat> Çok ağır bir şey var. Adını unuttum. Neyse arkadaşlar bir yere bırakayım, adam akıllı oynayayım ya. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kıyımız var. Bu arada arkadaşlar yeşil boya yaptım. Nasıl mı işte yapmadım arkadaşlar, aldım. Nereden aldım diye sorarsanız Creative'den aldım diyeceksiniz. Ama Creative'den almadım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Enderman'ı vurdum. İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Çünkü ölürsem GG az yani. <laughs> Arkadaşlar GG S. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Ender Pearl çıktı. Pearl arkadaşlar, Ender Pearl ya hani Brawl Stars'ta da Pearl diye bir karakter var ya hani, o fırın adam. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Çok komik. Bu arada arkadaşlar video dışı ben bayağı bir kasılacağım dediğim gibi. Yani sonraki videoda beni Netherite zırhla görürseniz şaşırın, <laughs> şaşırın arkadaşlar. Kesin hile yapıyor dedim. Deyin arkadaşlar. Ama yani maksimum maksimum arkadaşlar. Beni elmas zırhla görürsünüz arkadaşlar yani. Daha çok da bir şey göremezsiniz bence. Yani arkadaşlar yani büyük ihtimalle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada oğlum ben eski olan şeyi takmışım lan. Demir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lime olan boyamız orada. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi ben şey kasacağım. Adı neydi? Evimin eşyalarını kasacağım. Onun için de arkadaşlar beyaz boyaya ihtiyacım var. Öylece beton yapabileyim. Beton toplamak için de arkadaşlar benim papatya ilk önce sanırım beyaz boyaya ihtiyacım var. Beyaz boyayı aldıktan sonra sand, öyle kum ve gravel'le sanırım işte çakılla bilmem ne yapacağım, bilmem ne yapacağım. Ve sonra olacak arkadaşlar. Sanırım bundan oluyordu. Bundan olmazsa da diğer şeyden oluyor. Papatya ve açık gri boya. Ne yazık ki. Tam bundan bunda deneyelim. Kesin bunda vardır. Ve almamışım. Tamam aldım ve arkadaşlar ve yine açık gri boya. Ben anlamadım. Bir dakika. Kesin bug var arkadaşlar. Ben yine deyim. İşte deneyeyim. Yine deneyeceğim arkadaşlar. Adları aynı mı acaba? Adları aynı mı? Papatya, yaban çiçeği. Arkadaşlar ikisi de aynı şeymiş. Aynı boyadan çıkıyormuş. Aynı boya oluyormuş arkadaşlar. Birisinin adı açık yaban Neyse arkadaşlar, gece olmaya başlıyor sanırım. Ben neden suya girdim? Arkadaşlar ben evde nasıl yapıldığını bakacağım. Ne de arkadaşlar nasıl yapılıyordu lan beyaz boya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Konuşmadığımda daha çok düşünebiliyorum. Buldum arkadaşlar, buldum arkadaşlar, buldum, buldum, buldum. Kemik tozundan yapabiliyoruzdur. Ondan da kemiğe ihtiyacım var ve 40 tane kemiğim var. Hatta 42 arkadaşlar. Ve arkadaşlar hepsini buna boy yapacağım. Bir tane alacağım, bakacağım. Ve arkadaşlar ve oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tüm boyaları yapabiliyorum ama hiçbirini yapmayacağım. Arkadaşlar ya ama ne yazık ki şeyi yapamıyorum, yeşil boya ya. Buradan hemen baya baya yapayım arkadaşlar. Çünkü beyaz boya bundan yapılıyormuş. Öğrendik. Bir bistek falan arkadaşlar yeter ya. Tam olarak hepsini bir beyaz boya yapmam gerek arkadaşlar. <laughs> Ne yazık ki. <laughs> Arkadaşlar tanesi 8 tane oluyordu sanırım ve ben niye full diyorum inek gibi, inek gibi. <laughs> Şimdi bana hayvan diyeceksiniz arkadaşlar. Düzgün konuşacağım ve siz de düzgün konuşun arkadaşlar lütfen. Lütfen yani arkadaşlar, öyle bir kanal değilim ben, öyle hani var ya arkadaşlar kertenkelenin bilmem ne. Bakir kertenkele var ya hani arkadaşlar o videonun başında. Neyse ben ne anlatıyorum, YouTube oyunla alakalı bir şey anlatmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar demirlere ihtiyacım var. Ulan bir tane daha demire ihtiyacım. Gördüğünüz gibi 7 tane elmasım var bu arada. Ve arkadaşlar ben kazma yapacağım işte, kürek. Bunun adı neydi lan hakikaten? Kazma mıydı? Yok, kazma pickaxe. Yani kazma pickaxe demek. Arkadaşlar benim İngilizcem sanırım. <laughs> Ben sanırım yavaş yavaş Türkçeyi de unutacağım. Yine elimde o poşete değdi arkadaşlar yani yazık ki. Ve arkadaşlar ben buradan hemen kum kazacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar kum cibbari çünkü gördüm yani gravel'a ihtiyacım vardı. İnşallah su çıkmaz ve çıktı bile. Neyse arkadaşlar buradan topluyoruz ve bir tane <laughs> daha da geldi. Yukarı çıkacağım. Arkadaşlar gravel bayağı bir toplamam gerekiyor. Burada arkadaşlar like atıp ve abone olmayı unutmayın. Full söylüyorum ama full videonun başında söylemem gerek ama full unutuyorum arkadaşlar ne yazık ki. <laughs> Yani ne yazık ki arkadaşlar. Hani ne yazık ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Ben ne anlatıyorum? Bir, ben ne anlatayım? İki, ben ne anlatıyorum? <laughs> Anladınız mı arkadaşlar? Hiçbiriniz anlamadı da o şey neydi? Arkadaşlar şey dediğimde o... Neyse arkadaşlar ben ne anlatıyorum? Bir videoyla alakalı bir şey anlatamadık he. Kum katıyorum ama videoyla alakalı hiçbir şey demiyorum. Neden acaba?
Arkadaşlar burada alıyoruz. Hemen yukarı çıkayım arkadaşlar. Bu arada mum var. Mum yapana bayağı bir uğraştım. 8-9 stack taşa ihtiyacım vardı ve 5 tane toplamıştım. Sonra yine çünkü az kaldı. Çünkü az geldi arkadaşlar. YouTube'dan da baktım ya da tekrar bozuk bir şekilde yapacaktım. Geçen ben bir iki yıl önce falan diyorum da arkadaşlar 5-6 ay önce Minecraft indirmişim tekrar. Ve arkadaşlar eski bir sürümdeydi. Arkadaşlar bu arada yeni sürümde mızraklar var ama şu anda 1.21.120 dediğim ama hala yok arkadaşlar. 1.21.130'daydı sanırım arkadaşlar. Yani o yüzden de arkadaşlar yani başka bir sürüme geçtiğimizde ne yazık ki şey oluyor. Buradaki dünyalarımız gidiyor. Aynı hesabı giriş yapabiliyorum. Login yapmışsam. Ama mızraklar gidiyor arkadaşlar. Yani işte mızrak diyorum ben de. Dünyalar gidiyor arkadaşlar. Rebaz denemişti. Öyle eski bir sürümde olduğu için yeni sürüme gelmişti. Zengin fakir videosu çekecektik. Ama zengin fakir dünyası gitti ya. Bayağı bir şey yapmıştık. Onların tamamı gitti arkadaşlar ya. Video üstünde konuşayım yani, yeni fark ettim. Hiç de video üstünde konuşmuyorum. Neden acaba? Canım istiyordu öyle yapıyorum arkadaşlar yani. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yani arkadaşlar bu arada az sonra limon yiyeceğim sanırım. Limonu çok seviyorum. O limon mu elma mı? Ha elmaymış arkadaşlar. Neyse ben oyunuma devam edeceğim arkadaşlar. Sonra yiyeceğim. Yiyeceğim arkadaşlar. Ay. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sağlıklı şeyler yemeyi unutmayın. Sanki ben çok yiyorum da siz yiyorsunuz. Sanki ben çok yiyorum arkadaşlar ya. Brokoliden nefret ediyorum. Neyse arkadaşlar. Şarj 20'den az kaldı. Ve videoyu ben 20 dakikada falan bitiririm arkadaşlar ya sanırım. Burada sanırım buradaydı arkadaşlar. En altta. Ha burada. Yapıyoruz beyaz beton tozu. Beton. Şimdi hatırladım arkadaşlar ya. Bana şey gerekiyor. Demir 3 tane en az. Kova yapacağım da. O da farklı bir iş arkadaşlar ya. Arkadaşlar sanki Minecraft videosu değil de ASMR olmuş sanki. Ben niye oyun oynarken ben şey yiyorum? Brokoli. Neden öyle yapıyorum? Neyse arkadaşlar ben hemen şey yapacağım. Bunu bırakacağım, videoyu bitirdikten sonra yeni yiyeceğim arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. 10 dakika falan sonra bitiririm büyük ihtimalle arkadaşlar.
Arkadaşlar çok da ASMR kanalı olduk arkadaşlar. Oldum. Ya da olduk çünkü ben abimin kanalı yani. <laughs> ASMR kanalı değiliz tamam mı? Bir daha video çekerken hiçbir şekilde yemek yemeyeceğim ya. Bir de en nefret ettiğim yemek olan brokoli gelmiş ya. Nam nam nam. Sonunda arkadaşlar bitirdim. Doğru düzgün artık oynayabiliyorum. Ve arkadaşlar şey yapacağım. Bu ne? Arkadaşlar bu arada kumcuş mu diyeyim, kumlarcış, kumcuşlarımızı topluyoruz arkadaşlar. Kumcuşlarımızı. Hemen burada gravel da katıyoruz işte. Çakıl. Ben bunu full gravel diyorum arkadaşlar. Çünkü hiç çakıl dememişim ve duymamışım da hayatımda. Çakıl tozu, çakıl taşı. Aslında bunlar çakıl tozu olmalıydı da diğerleri çakıl olmalıydı. Ne arkadaşlar, ne yazık ki Minecraft Bedrock öyle bir sürüm. Tabelaya levha <laughs> diyorlar, levha. Ne alaka, ne alaka? Birisi tabelaya neden levha der ya, Allah'ını seviyorsan ya. Neyse arkadaşlar gravel'ları katıyoruz işte. Bunların adı neydi? Bunların adı neydi arkadaşlar? Çakıl, çakıl, çakıl. Çakıllarımızı kasıyoruz. Kırıyoruz. İşte ben ne diyeyim lan buna? Çakıllarımızı kazıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gece olmaya başlıyor. Ne yaz? Arkadaşlar bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Rahat, rahat olun arkadaşlar. Bir şey olmaz. Rahat ol. Arkadaşlar bu arada ben ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs> Ben ne diyeceğim bilmiyorum ya. Ne diyeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Ama ciddiyim. Ne diyeceğim biliyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. En iyisi ben de yapayım. Arkadaşlar alt üstü bir tuşa basacaksınız. Aşağı kaydıracaksınız. Aslında çoğunuz televizyondan izliyor arkadaşlar. Televizyondan da yapılıyor ama şey lazım arkadaşlar. Şeyinizi koymanız lazım ama elinizi. Oradan ben o zombiyi tutturur muyum? Tutturamadım. Ben her şeyi neden şeye algılıyorum.
Neden her şeyi sonlara algılıyorum? Bu kelime bana göre çok zor bir kelime. Algılıyorum. Neyse arkadaşlar, burada iskeletimizi de öldüreceğim. Oha arkadaşlar, nasıl ne biçim vuruyorlar. Oha ya, oha arkadaşlar. Hemen hangi okçu daha iyiymiş görüyoruz lan. İskelet. Ulan son anda hani bana vur. Neyse arkadaşlar, kılıçla saldırmak en iyisidir. Çünkü kılıcı çok, çok seviyorum. Ulan bu nasıl ölmüyor? Bu sefer öl artık. Bir zahmet yani. Ben o yandaki iskeleti de öldürüp ben kaçıyorum arkadaşlar. Bay bay. İşte kaçıyorum diyorum ben. Onu öldürüyorum arkadaşlar. Doj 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 doj. Neyse arkadaşlar, hemen iple onu öldüreceğim lan. Yayla. Okla. Tek yiyecek, tek yiyecek, tek yiyecek ve öldü arkadaşlar, öldü. Ondan iki tane ok çıktı. Yes, iki tane okumuz var artık. İşte 31 tane okumuz var arkadaşlar. Acaba kaç tane var? Neyse arkadaşlar, eve gidip hemen uyuyacağım. Ve ben şeyi de yapayım en iyisi ya. Azıcık daha gravel yani çakıl toplayayım arkadaşlar, sonra şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Her şeyi sonradan algılıyorum. Algılıyorum. Neden konuşamıyorum? Tamam arkadaşlar, artık konuşabiliyorum rahatça. Rahatça konuşabiliyorum artık. Artık arkadaşlar işte rahatça konuşamıyorum. Ulan bebek zombi, seni gibi bebiş seni. Seni senin baban mı yolladı buraya? Ne tabii şu an. Hemen cicik arkadaşlar, ben şeyi toplayacağım. Azıcık gravel ve sand yani kum ve çakıl arkadaşlar toplayacağım. Sonrasında ise arkadaşlar ne olduğuna bakarız artık yani. Bu arada arkadaşlar 12 Kasım kardeşimin doğum günüydü. Ne yazık ki arkadaşlar ama. Arkadaşlar bu arada 96 tane yapabiliyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geçen de 96 idi sanırım. Doğru lan, 96 idi lan geçen. 96, tam 96 idi hatta arkadaşlar lan. Oha. Lan ne diyeyim yani arkadaşlar, ne mi bekliyorsunuz? Oha. Ya maşallah. Şeye bakın. 8-9 tane şeyimiz var o çakıl taşı ya da daha çok sanırım. Bilmiyorum ama arkadaşlar düzgün göremedim. Düzgün göremedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben rahatça konuşamıyorum. Rahatça konuşmam için çok yavaş konuşmam gerekiyor. Ve burada bir tane zombi vardı ve onu öldürdüm bile. Oradaki XP oradan bana nasıl geldi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bu arada Brawl Stars'ta bayağı bir geliştim. 21.000 kupayı.
Ulan ben bugün bu 21.500 kupa olmam gerekiyordu olan. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Videodan sonra belki kasarım belki ama arkadaşlar. Brawl Stars kulübüme gelmeyi unutmayın. Mega Kumbara'da benden başka kasan hiç kimse yoktu. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Brawl Stars videosu gelir bu arada. Sonraki atacağım video belki Brawl Stars da olur arkadaşlar. Yani arkadaşlar ilk önce Roblox'tan başladık. Sonra Brawl Stars'a geçtik. Sonra Rebaz bir tane video çek işte. Arkadaşlar Roblox'a başlamıştık. Roblox'la başlamıştık. Hatta kanalın açıklamasında hala Roblox var sanırım arkadaşlar. Bilmiyorum, bu videoyu izledikten sonra kanalın açıklamasına bakın arkadaşlar. Bence kesin hala Roblox'tur arkadaşlar. Yani bilmiyorum, belki Rebaz değiştirmiştir de. Sanırım değiştirmemişti. Hemen bakın arkadaşlar. Rebaz değiştirmemiş de değiştirmeyeceğim. Videoyu izledikten sonra falan yani arkadaşlar yarın falan değiştir. Ben neden konuşamıyorum acaba? Şimdi bazı kişiler bana bilmem ne bilmem ne diyecek. İnşallah demez ama arkadaşlar. Orada kağıt var sanırım ya da poşet, elim poşete değmiş. Ulan yanımdaki poşete 2 saattir öyle elim çarptı mı arkadaşlar? Elim çarptı mı arkadaşlar? Yani çok fazla ses çıkıyor. Öyle konuşmazsam arkadaşlar yani konuşamıyorum ne yazık ki. Burada hemen senciklerimiz, kumcuşlarımızı topluyoruz. Kumcuşlarımızı. Yani arkadaşlar öyle tatlı bir ad bulmam gerekiyor. Kum. Kum olmaz. Kumcuş da olmaz. Kumlarcış, kumlarcış, kumlarcışlarımızı topluyoruz arkadaşlar. Kumlarcışlarımızı, kumlarcışlarımızı arkadaşlar topluyoruz. Kumlarcışlarımızı hem de. Ben niye kumlarcış diyorum? Hiçbir fikrim yok. Bu arada arkadaşlar video dışı ben şey arayacağım ya. Çöl biyomu. Çünkü arkadaşlar çöl biyomuna ihtiyacım var. Ama gerçekten de ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu arada başka bir köyün yerinde biliyorum. Rebaz girmişti. Onu öldürdüm. Sonra o beni öldürmüştü. Creative'e geçip onu öldürdüm. Sonra işte eşyalarımı aldıktan sonra hiçbir kere daha Creative'e geçmedim. O da sanırım dün ya da önceki gündü. Ama söz ki arkadaşlar yemin ederim ki bir daha Creative'e geçmeyeceğim. Hadi bakalım. Yemin ediyorum lan. Hadi bakalım lan. Bundan sonra Creative'e geçersem arkadaşlar abonelikten çıkın. Sakın çıkmayın. Yaparsam da yapmasam da çıkmayın arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Yaparsam da yapmasam da çıkmayın arkadaşlar. <laughs> Ama inşallah yapmam yani. Arkadaşlar Rebaz'ın dünyası olsa hile yapıyor. Benim dünyam olsa hile yaptırıyor yani. Rebaz'da nerede oynasam illa bir kere hile yapacağım yani arkadaşlar. Mecburuz, mecbur. Yani Rebaz ikide bir beni öldürüyor, bilmem ne yapıyor, bilmem ne yapıyor. Ben de bir kere Creative'e geçtim, dersini verdim. Tekrar öldürmüştü bu arada, onda Creative'e geçmedim. Ama geçseydim şu anda Yanar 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 da arkadaşlar. Gravel'larımızı topluyoruz, çakıllarımızı bu arada arkadaşlar. Bu bir daha eve gidersen bu arada arkadaşlar. Bu arada ne yapıyorsun? Neden gravel topluyorsun? Neden çakıl topluyorsun? Neden kum topluyorsun? Diye sorarsanız arkadaşlar. Şey için evimi yapacağım ya, hani eve hazırlık videosu. Evimi yapma, ev eşyalarını topluyorum videosu arkadaşlar. Bunları sonra betonu toplayacağım bu arada arkadaşlar. Nether'e hiç gitmeyeceğim. Elmas zırh olana kadar ve eşyalarımı büyüleyene kadar arkadaşlar. Hiç Nether'e gitmeyeceğim. Nether'in Türkçesi ne diyor sorarsanız arkadaşlar. Sormayın bence. Sormayın. Gidip ChatGPT'ye Copilot'a falan inşallah sormaz. Ulan bu ne? Gidip ChatGPT'ye Copilot'a falan inşallah hiç sormazsınız bile arkadaşlar. Çünkü sorarsanız ben bittim. Neyse arkadaşlar. Nether'e elmas zırhlarım olup öyle büyüledikten sonra yeni Nether'e gideceğim arkadaşlar. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Hala brokolimiz burada. İnşallah bozulmaz. <laughs> İnşallah bozulmaz. Bu arada arkadaşlar videom, bunları da ben bir Concorite'ye dönüştüreyim. Bu ne? Beyaz beton tozu kaç tane var lan? 180 tane var mıdır? 180 tane kaç ediyor? 3 stack falan ediyor. 2,5 stack işte falan. Arkadaşlar inşallah 6-7 stack falan çıkar arkadaşlar. 6-7 stack ve oğlum ne var lan? 1 2 3 4 5 6 6 stack arkadaşlar. 6 stack ve 8 tane tam olarak. Çok fazla. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve bay bay, görüşürüz.